Not to argue, but
Herkese merhabalar, ben Herawler Wildrunner. Bugün Spec Ops The Line'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım.
Yeah, well, our mission went to recon to rescue the minute we found U S soldiers butchered.
Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir önceki bölümde biliyorsunuz bir yardım çağrısı aldık. Yardım etme amaçlı gittik ama çok da bir aksiyon olmadı açık konuşmak gerekirse.
It's not worth flying one if it means leaving people to die like
Şimdi olayların içine biraz daha müdahil olmaya çalışacağızdır diye tahmin ediyorum. Düşmüş bir helikopter ve helikopter pistine tırmanmak.
Conrad's still alive. I think he is. I know he'd agree with me.
Çöl olduğu için hadi Dubai, hani kumlar, yükseklik.
let's end here. Guess this is...
Okey, kabulümüz, tamam. O biraz algılarımızla oynuyor ama tamam, kabul ediyorum.
Yeah, it's quaint. Very post-apocalyptic. Just don't get cocky. Remember, these guys already took out four soldiers and kidnapped another.
Şimdi yuvanın burası olduğunu nereden biliyoruz? İlk önce ben onu sormak istiyorum. Hani tamam buraya gidiyoruz da neden burası?
Careful, they got a lookout.
Ha, bunlar bizi görmedi yani.
Below, on the walkway. Put him down.
Nice.
Reloading!
<laughs> Sessiz olun dedikten sonra reloading. <laughs> Ölür müsün kardeş? Lan öl. Manyak mıdır nedir? Okey.
Looks like someone's stocking up for winter.
Bomba varsa kesin atacağımız bir yerde vardır abi. Şurası daha iyi bir mevzi gibi gözüküyor. Ee, böyle gelene sıkıyoruz biz. Tamam, sıkıntı yok. Bombaya falan gerek yok yani. Ben şuradan atladığım zaman bak şuraya biri geçecek. Tam şuraya. Adım gibi eminim. Gidiyorum. Hadi deneyelim.
Shit! That turret's gonna rip us in half! We got grenades, let's use them!
Okey abi, tamam. O grenade'i illaki kullanacağız.
Inside! Go, go, go! Target neutralized!
Artık daha aksiyona girebiliriz yani, sıkıntı yok.
Who cares?
Ben şuradan hemen şeyleri alıyorum. Bombaları alıyorum. Güzel.
Reloading!
Bok ya. Müzik not bad. Okey. Şuraya yanaşalım. Nereye gidiyorsunuz beyler?
I think we're clear. Okay, let's keep moving.
Uuu. Nice shot hocam, teşekkürler.
Where in the hell is that coming from?
It's these speakers. Built from scratch.
Ses geldi. Son dakika. otuz üçüncü Müfreze'ye bugün yapılan yersiz saldırı ateşkese son anlamına geliyor.
An end to the ceasefire. All insurgents
Teslim olmak isteyen tüm isyancılar lütfen işlemleriniz için en yakın karakola başvurun.
processing.
Komik mi? Her zamanki gibi yine radyo yayınlarımıza geri dönüyoruz. İşte başlıyoruz.
Let me go on record and say this shit just got
Kesinlikle sana destek veriyorum. İşler boka sarıyor.
This is out of control.
Fakat şunlara özellikle bir bakmak istiyorum ki
We need the radio command ASAP. No, not yet. Conrad and the thirty-third need our help, and this soldier can lead us straight to them.
hakikaten müthiş.
Once we know the thirty-third is safe, we'll radio for evac.
Kardeş nereye gidiyorsun?
Target down.
Bir dakika abi. Hiç silah geçmeyelim. Burada büyük çatışma olacak. Çok belli, şurada kırılabilecek cam var çünkü. İlk önce uzaktakileri biraz temizleyelim. Eşol eşekler. Şuna sıksanıza.
Put him down!
Teşekkür ederim. Bak kesin, kesin, kesin aksiyon çıkacak. Aa, taret de var orada. Tamam, belli oldu abi. Atlayabilir miyim şuradan? Direkt tarete koşuyorum. Hiç kasmıyorum. Selam kızlar.
Tango down!
Hostile with a shotgun coming our way! Watch yourself!
Sol kontrol eğil. Okey. Ha, random olarak e, sıkıyor. Tamam. Hepiniz oradan geleceksiniz, bir anlamı yok. Birilerinizin şuraya gelmesi lazım ki şunu kırayım. Bu mu yani? Kesin bir pislik var. Bak bir şey olacak, ben öleceğim şimdi. Abi o tareti boşuna mı kullandırttınız bana?
Where the hell did they go? That was too easy, boys. Heads up! Roger that.
Oo. Nice weapon abi, ben bunu alırım. Okey. Okey, okey, okey. Tamam, tamam, tamam. Saklan, saklan, saklan.
It's a fucking ambush!
Güzel.
Take cover! Target neutralized! Long range target.
Abi belli bölgelerdeki adamları önce almak lazım her zaman.
Put him down.
Sonra açığa çıkan salakları indiririz.
Heads up, shotgun!
Reloading!
Woo!
Cover me! Priority target! Take him out!
Belli konumlar her zaman öncelikli dediğim gibi.
Snipe that hostile!
Sure thing! Taking him down!
Okay, the target is
Wow! Hayvan. Şunu indirin.
Get your rifle on my target!
Ne oluyor lan? Abi.
Take cover, goddammit!
Tamam, çocukların yanına geldik. Okey, birlikte savunacağız burayı.
We need to take cover! Oh, hey, you motherfuckers! Don't you know when to quit? Take a breath! Keep firing, Sergeant!
Stay cool, pick your shot.
About to murder us all! Stick to this position! Wait for an opening! I see him moving!
Adam önünde, önünde. Kum fırtınasından çocuk bir şey görmüyor ki. Oh.
The ground's caving in!
Hocam ne oluyor? Güzel, güzel, güzel. Aksiyon yeterli değildi. Bir yerlerden bir yerlere uçmam gerekiyordu. Aynen öyle.
Adams, Lugo, sound off. Down here.
İyi miyiz çocuklar?
You okay?
Şimdi benim bunda mermim bitti.
We're fine. Good. Back on your feet then.
Okey.
I want to know where we are.
Tamamdır.
I'd say we dropped into that
Bu arada bu silahı aldım ama inanılmaz sektiriyor bu silah.
Anyone see a way out of here?
Öyle böyle değil yani. Oo, doksan mermi keleş. Süper.
Got an exit down here.
Bir şey çıkmıyor onda ama. Aşağı mı atlayacağız acaba? Yo.
It's locked. So we're trapped.
Like fish in a barrel.
Yukarıdan bir şey mi gelecek?
Enemy in sight. Re-engaging.
Hmm, aynen öyle. Tamam, tutarım ben burayı. Yerde fazladan silah da var.
They're dropping onto the stage! They're coming down the stairs!
Abi şurada birini gördüm.
Taking him out!
Wow! Seni tanımak istiyorum yiğidim ama öleceğim. Ölmediğim bir an seni tanımak istiyorum.
Got the target. Tango's coming over the railing! Hostiles, left side! Got a moving target! You see him? Adios. Keep your eyes on those staircases! These fuckers keep trying to flank us!
Wow!
Hostile down!
Oha! Burayı daha ne kadar savunmamız gerekiyor bizim ya?
They give up?
I don't think so. Listen.
Something's going on up there.
Aa, üstümüzde cam. Süper.
Dropping C four!
Sen ciddi misin ya?
Door, now!
Shit, Walker, this room's gonna blow!
Abi şu kapıyı açar mısın?
Fucking go, go, go!
Alo. Bak patlayacak bu. Açtın mı? Teşekkürler. Dur bir dakika. Yanlış tuşa bastım. Okey. Süper. Oyun benim salak olabileceğimi düşündüğünden dolayı bana en azından orada küçük bir süre tanıdı.
Let's keep moving. We need to find an exit.
Mermilerim inanılmaz az. Ee, etrafta acil mermi bulmam lazım.
Anyone else feel like we should try talking to these guys again?
Şurada bomba var. Aha mermi.
I mean, we did come here to save them.
Man, we are way past that point.
Bombayı da alalım.
Want to talk? They're out for blood. Lugo's right. Best we can do is get out of here and find the thirty-third before these people tear them apart.
Burada bir şey var mı? Yok.
Okay, shoot first, questions later. Got it.
We find Conrad, he'll answer our questions.
Önce vuruyoruz sonra sorguluyoruz. Bu başarılı bir taktik abi. Bu olması gereken bir taktik.
Someone's coming.
Biri geliyorsa pusalım.
Quick, hide.
Mantıklı. Hide mantıklı.
Four? What were you thinking? They were dug in, sir. We didn't have You're lucky this whole place didn't collapse.
Mevzileniyorlardı. Başka seçeneğimiz yoktu. Manyak mısın sen? C dört attın içeri. Geri zekalı. Counter Strike mı oynuyoruz? Şşş, sessiz olun.
Where's the soldier? The one we took from the plane? Downstairs, sir.
Uçaktaki asker yaşıyor. Okey.
At all times. Good. Think I'll go say hi. Agent Castellan, wait. What? He won't talk, sir.
Solda konuşan ee, aksanlı konuşuyor ama sağdaki gayet İngilizce konuşuyor.
To me. That guy was American.
Evet, Amerikalıymış.
Yeah, I noticed.
Okey. Nice.
Why are the locals taking orders from an American?
İşte sıkıntı orada. Her bokta siz varsınız. Her boktan Amerika çıkıyor. Ben anlamadım ki.
Shit. Ask him yourself.
They're still alive. Take care of them.
Oh yeah.
Watch it! Shotgun headed our way!
Target neutralized!
Hostile down!
Hala çok fazla mermim yok abi.
Up on the roof! Take out the roof!
They're crawling all over the roof!
Wow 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 wow. Yanlış pozisyonda kaldım ama sıkıntı yok. Bu arada keleş cidden çok sekiyor ya. Şurada bir şey var ama.
They're dropping grenade!
Oha!
Grenade! Incoming!
Abi kaç bomba birden attınız lan? Üç bomba birden atılır mı aynı yere? Ben nereye kaçacağım o zaman? Wow! <laughs>
You hear that?
Someone's coming.
Quick, hide.
Tamam, bu sahneyi ben gördüm zaten. Bunu geçelim lütfen, geçelim.
Shotgunner on the field! Position!
One down!
Çıkart o kafanı. Güzel.
Reloading!
Up on the roof! Take out the roof!
Abi önce ben sıktım. Wow wow wow. Yukarıdan bir yerden sıkabiliyor bana, okey. Şurada aslında herif. Hareket ediyor hatta ama imleç görmüyor onu. Biraz önce o bombaları nereden yedim onu bulmaya çalışıyorum da. Gene gelecek çünkü o bombalar. Sıkıntı orada.
They're dropping grenades!
Okey. Kaç abi. Şuraya bak, cehenneme kattılar oğlum etraf. Bilmesem gene ölürdüm yani, açık söylüyorum. Bu bizim çocuk mu?
We need to take cover!
Wow. Güzel.
It is! Shoot out the window! Looking!
Ben şu tareti alayım o zaman göstereceğim size.
He's done!
Hı hı. Şimdi nasıl? Şimdi güzel mi? Hı, güzel mi?
Heads up! Shotgunner coming our way!
Şimdi nasıl? Aynı hissiyatı yaşatıyorum size. Nasıl? Güzel mi? Güzel mi? Hı hı. Bir tane kaçırdım.
Reloading! Cover me!
Valla kendi mermimi korumak adına bir süre burada takılabilirim diye düşünüyorum. Okey. Şimdi geride kalan mermi, silah bir şey yok. Okey, tamam, tamam.
Got one!
Bir mevziyi değiştirebilirsem daha tatlı olur.
Here I go!
Everybody outside! I can't shout orders over that storm, so watch yourself.
Şurada biri var abi ama şu mu?
Tango in the open! Trying to be a hero!
Aynen.
Got it. Hostile with a shotgun coming our way! Watch yourselves! The storm's too
Şurada duvar var. Duvara sırtımı verebilirsem.
We can't go back!
Oh, wow, wow, wow.
You see him?
Adamların içine geçtim direkt.
Think I see another way in!
Güzel patlamaydı ama kabul edin şimdi güzel patlamaydı.
Where the fuck should we go? Lugo! Get us out of this fucking mess!
Tamam geldim geldim geldim. Sakin olun beyler. Öyle her bilmediğimiz yere girersek olmaz ama. Tamam, mermi konusunu şimdilik çözdük. Okey.
We're not stopping.
Şurada da bir şey vardı parlayan.
Every minute we waste could be the difference between a soldier going home alive or going home in a bag.
Yok, bana öyle gelmiş. Tamam.
We got tracks leading to the elevator shaft.
And let's see what's down the rabbit hole.
Başarılı abi.
Let's be careful, gentlemen. We're not alone.
Bölüm güzel. Burada kalabiliriz. Arkadaşlar ben bölümü izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Ee, burada Spec Ops The Line'ın ikinci bölümünün son, ikinci bölümün sonuna geliyoruz. Ee, umarım izlerken keyif almışsınızdır diyorum. Kendinize iyi bakın, oyunla kalın. Ben Herawler Wildrunner. Hepiniz hoşça kalın.